Evet, Aslan Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Yaptığınız beğeni ve yorumlardan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Teşekkür butonu aktif. Bunu da hatırlatıyorum. Evet, dün bir konuşma yapmıştım. İkiz alevler ve ikiz ruhlarla ilgili bir süreç. iki bin yirmi altıda bir tamamlanma ve iki bin yirmi altıda yeni ikiz alevlerin birbirleriyle karşılaşmaları yaşanacak. Eskilerin bir tamamlanma süreci olacak iki bin yirmi altı. Evet, bu dönem yani iki bin yirmi beşin sonuna kadar olan süreçte karma olan her şeyin temizlenmesi. Eğer ki temizlenmemişse, İkiz alevler iki bin yirmi beşin sonuna kadar bu süreci halledemedilerse o zaman ee, başka bir alemde yeniden karşılaşmak üzere diyecekler. Ama dişillere de bir ödül var. Bu ödüller şimdiden gelmeye başlamıştır belki. Ruh eşleri hayatlarına girebilir. O yüzden endişelenmeyin dişiller. Eriller ise bu konuda korkmaları lazım. Çünkü bir dahaki Satürn döngüsünde daha yoğun bir sınavla karşı karşıya kalacaklar. Evet, o zaman biz bugün soralım onlara. Aşkını itiraf edecek mi? Bence birçoğu bunu yapacak zaten. Ee, bu konuda şüphe yok ama yapamayanlar da en az bir dedim ya, benim kolektifte gördüğüm yüzde on on beş ayrı yollara sapacaklar görünüyor. O, ama dişilerin üzülmesine gerek yok. Onlara, on, onlara en iyi anlayacak olan ruh eşleri gönderilecektir. Evet, bir tane şiir seçelim mi? Aşkını itiraf edebilecek mi konusunda? Evet. Sana uzanıyor ellerim. Dalgalarda sürüklenen eski bir tekne gibiyim şimdilerde. İrkilip uyanıyorum uykumdan, gecenin olur olmaz saatlerinde. Derinlerime dönüyorum. Ateş basıyor yüreğimi, ağlıyorum. Gözyaşlarım düşüyor gecenin bahçesine. Çıtır çıtır yanıyor o zaman sevinçlerim. Keyfim yeni yeni açıyorken hem de. Gülemiyorum. Kendimden geçerek. O kadar çok şey eksildi ki çocuk düşlerimde. Tut beni. Sana uzanıyor ellerim böyle gecelerde. Harika, çok güzel. Arkadaşlar aşkını burada itiraf etti sayılır. Ama biz yine de enerji ve duygu düşünceleri görmek istiyoruz. Hayat yarım kalmışlıkları sevmez. O yüzden tamamlanmak şart. Yüzleşmek şart. Bunu görelim. Kolektifin aklındaki kişi aşkını itiraf edecek misin kolektife? Hadi bakalım. Görelim itirafları. Görelim, görelim, görelim.
Buradaki itiraf öncelikle size hayran olduğunu itiraf ediyor. Evet. Siz her zaman parlak bir ışıktınız. Evet. Bunu da söylemeye çalışıyor. Sizin e, gerçekten güçlü bir bağlılık hissettiği de aşikar. Neden? Şimdi elinin kolunun bağlı olduğu süreçte şunu öğrenmiş ki onunla yeniden bir araya gelebilir mi? Tekrar e, toplumda tanınır hale gelebilir miyim? Güçlü bir şekilde hissetmiş bunu yalnız. Ve arkanızdan dolanmış. Sürekli olarak yaptığı şey buymuş. Her, hep bir türlü sizden kopmamış. Geçmişin enerjilerinden şimdi yeniden kopmak, onları düzenlemek, düzeltmek, iyileşmek istiyor. Yeniden sizinle bir arada insanların gözünde ben bunun sevgilisiyim, ben bunun eşiyim, nişanlısıyım, arkadaşı, dostuyum ya da kardeşiyim gerçekten diyebilmek istiyor. Bu sürekli olarak böyle bir zihinde bağlılık, zihinde e, aslında bir bağımlılıktır bu. Yani kendi kendini e, tökezletir bu süreç. Ama diyor ki hayır, bunun mücadelesini veriyorum. Çünkü ben çok fazla yara açtım sende. O yüzden de bunun mücadelesini verip önümdeki engelleri kaldırmak istiyorum. Biraz e, Koç Aslan Yay grubundan olabilir bu karşımızdakiler, eriller. O yüzden de e, eylemlikleri noktasında şu an göstermiyorlar. Şu an bu şekilde e, oturdukları yerde bunu düşünüyor olabilirler enerji olarak. Bakalım şimdi sizin güçlü tavrınız, davranışınız birazcık daha sabretmesini sağlıyor sanki. Kalp kırıklıkları çok fazla. Çünkü ortada kalp kırıklığı çok sizinle ilgili. Bakalım, evet, ikilemi bu kalp kırıklığı. Yani sizi seviyor ama gelemiyor. Yani gelme konusunda affeder mi acaba diye de düşünmüyor değil hani. Yanınızda olmak, kıyınızda olmak onun için önemli. Çünkü bakış açısı artık değişmeye başlamış sizinle ilgili. Şimdi enerjiyi biraz sıkışmış gördüm ama ben duygu düşünceyi bakalım. <clears throat> Aşkını itiraf edecek mi? Şimdi burada baskın yemiş. Bu ne, nasıl bir baskın biliyor musunuz? Aslında kendi kendini basmış denir burada. Geçmişin o kadar özlemi, o kadar hasreti var ki belki geçmişte vazgeçti, kendisi çekti gitti ya da siz vazgeçtiniz, çektiniz gittiniz ya. Artık bununla yüzleşmiş, anlamış, oradan kopamamış. Bu özlemi çok fazla hissettiğini söylüyor. Sizinle geçirdiği o anılar canlanmış. Sizi o pencere kenarlarında beklettiği süreçlerde artık diyor ki oturup karşılıklı konuşmak, bu ilişkiyi tekrar o boyuta, o duygu boyutuna taşımak istiyorum.
Evet, hep böyle e, sıradan davranmış, hep böyle şansa bırakmış ama hayır. Bu kez biraz müdahalesi var, biraz burada mücadelesi var. Bir şeyler yapmak istiyor çünkü artık sizinle o şanslı kaderi paylaşmak istiyor. Vazgeçen taraf var burada bir ve gurur yapan bir dişil enerji var. Evet, dişil enerjimiz gurur yapmakta haklı mı? Tabii ki haklı. O kadar süre zarfında hiçbir dönüş yapmadıysa ya da dönüp de sürekli manipüle ettiyse işte burada haklılar görünüyor. Aşkını itiraf edecek mi? Hep sabırdan bahsetti bugün nedense. Sabrın sonu selametmiş gibi görünüyor ama biraz bugün e, hani cimri enerjilerden çıkmışlar. Biraz daha size yönelmişler. Aşkını itiraf etme noktasına gidiyorlar ama ben şu anda aşkımı itiraf ediyorum demediler daha. Aslında masum olduğunuzu çok fazla hissediyorlar. Ama bir yandan da şeytanlık var. Nasıl diyeyim? Bir şeyler planlıyor olabilirler. Ya da kıskançlıkları aktif olabilir. Ya da hala onların hayatındaki bir bağımlılık noktasında e, kendileri çok zora koşmuşlar ya sizi. Sizin çok masum olduğunuzu söylüyorlar ki salmaya başlamışlar. Her şeyi salıyorlar. Artık karmalar temizleniyor. Bakın bu herkes için karmadır aslında. Bu ister bir huyu olsun, ister bir davranışı olsun, ister bir yaşadığı bir olay olsun ya da hayatındaki insanlar olsun fark etmez. Burada güneş doğuyorsa ayın on dokuzu bakın. Bu güneş doğuyorsa burada on dokuzunda belki size bir teklifte bulunacak. Yani bu teklif belki bugün olacak. Belki on altı, yani altılı zaman. Yani gelecek bir hediye sunacak, bir nasıl diyeyim belki yüzük takacak. Hani bizim ritüelimiz var biliyorsunuz burada. Kırmızı testiyle belki yüzük takacak. Hmm, öyle bir durum da var. Eril enerjilerde böyle bir süreç var. Bizim erkek arkadaşlar da belki bunu yapacaktır. Bilemem. Belki planlamış olabilirler bu süreci. Cimri enerjilerden çıkılıyor mu? Çıkılıyor. Çünkü fazlasıyla karşımızdaki kadın ya da erkek sizin yaptığınız herhangi bir davranışta, attığınız bir adımda karşımızdaki çok cimri enerjilerde davrandıysa bundan pişman olacak. Çünkü bu son dönemler artık bir süreç tamamlanmaya gitmek zorunda. Gitmiyorsa dediğim gibi ikiz alevlerin yolları ayrılacak. Hayatlarınıza yeni insanların ama sizi tamamlayan insanların gireceği görülüyor. Evet, şimdi burada bir ölüm, yeni bir başlangıç noktası. Burada ölenler kuyunun dibine inecekler. Nasıl diyeyim?
Hayat kadersel bir zamanlama gelmiş. Tekrar bir şans verilmiş. Bakın on altı. Bugün on altı. Bir önce de altı demiştik. İnşallah bugün bu şans kimisine verilmiş artık. Ve dengeye gelmek için bugün önemli. Bakın ölüm, on üçünde yaptığımız ritüelin etkileri bunlar. Ölüm yani başlangıç. Bakın ölüm, ölüm. O kadar e, yoğun bir şekilde başlangıç isteği, bakın başlangıç isteği var ki aşkını itiraf ediyorum, seni seviyorum demese dahi zaten odağı o aslında. Hmm, nasıl yapacağına odaklanmış, nasıl söyleyeceğine değil. Zaten söyler. Ama odaklandığı şey bu. E, kendi dipte kalan, kuyunun dibinde kalan birçok tortu var belki. Kendisi bunları çıkarmaya korkmuş zamanında. Duyguları, bilinçaltı belki de doluydu. E şimdi gün ışığına çıkıyor, görüyor musunuz? Güneş doğuyor yani ve onlar da gün ışığına çıkmaya başlamış. Bir tane de Katina'dan alalım tabii ki. Olmaz. Aşkını itiraf edecek mi? Bir mesajla, bir aramayla. Hmm, yapsam mı yapmasam mı? Ne yapsam acaba diye düşündüğü bir durum. Çünkü sizinle biraz zorluk yaşıyor olabilir. Ya da bunun üzerine bir tane kart atmak istiyorum. Birileri kafasına mı giriyor belki? Ya da iş yerinde zorlanıyor. E, parayla ilgili bir zorluğu var. O yüzden kafasında bir gelgitleri yok değil hani. Ama bunları halleder mi? Halleder çünkü seviyorum diyor. Bakın adım atıyor, bir mesaj gönderiyor. Bir şekilde e, bunun karşılığını veriyor. Ama bir yandan da bunu yaparken diyor ki ya acaba kabul eder mi? Acaba ister mi beni? Böyle bir süreç de var. Üçüncü kişileri kullanabilirler burada. Bu noktada onu da söyleyeyim hareket ederken size. Siz bu durumu hmm, alın, kabul edin. Eğer ki size gerçekten böyle duygusal, böyle sevgi dolu bir adımla yaklaşıyorsa, kadınlarımız e, özellikle bu konuyla ilgili söylüyorum, e, kabul etsinler. Eğer bu kadar net bir adımla, yüzükle ya da başka bir şeyle, hediyeyle geliyorsa, aşkını itiraf ediyorsa. Ama tabii ki bu kabul etme süreci arkadaşlar şöyle düşünün. Herkes kendi yaşadığını bilir. Bunu biliyoruz. O yaşadıklarınıza istinaden e, kabul edip etmeyeceğinizi yüreğiniz size söyler.
Evet, bir tane buradan aziz olmak ve ara bozucu herkesi ortadan kaldırabilmek. Çok can yakıcı sözler söylemiş karşı taraf size. Evet, bu konuda onu da söyleyebilirim. Karşı taraf o erilliğiyle sizin canınızı yakmış olabilir. Şu an bu ay döngülerinde bunların da farkında. O yüzden ya ara bozucu insanlar koydu, onları dinledi. Ya gerçekten sizi diliyle yaraladı bu süreçte ya da gördüğü bir şeyle, yani yaptığı bir davranışla yaraladı. Aziz üstüne aziz atıyor ki eril enerjiler çok yoğun bir şekilde e, bu dengeyi istiyorlar arkadaşlar. Evet, denge, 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 somut denge, alma verme dengesi. Geçmişte eğer alacak verecek durumları vardıysa parasal noktalarda aranızda bu konuda da dengeyi sağlamak istiyorlar. Çünkü e, arada bazı yanlışlıklar yapılmış, parayla ilgili alınmış verilmemiş, borçlar yapılmış, para yüzünden gerilmemiş bir süreçten geçiliyor. Her şeyin farkına varılıyor arkadaşlar. Her şey hızlı bir şekilde ilerlemeye başlamış mı? Başlamış. Eğer ki can yakıcı sözleri söylemedi de başkalarını araya koyup onlarla sizin canınızı yakmaya çalıştıysa da gerçekten bu süreci şu anda hissediyor mu? Hissediyor. Yaptığının yanlış olduğunu. Bir kutlama yapmak istiyor. Sevinç, sevinci paylaşmak istiyor. Belki hani sizin adımlarınızda artık e, şeysiz, tepkisiz kalamıyordur. Siz öyle adımlar atıyorsunuzdur belki. Atmışsınızdır zamanında ya da atanlar vardır şu anda. Özellikle erkek arkadaşlar. Çünkü kadın arkadaşlar bunu pek yapmaması lazım zaten. Erkekler bir şekilde o dışarıda erilliğini gösterebilir. Evet. Evet, karşı taraf e, hala eğer ki e, kadın olsa da erkek olsa da hala böyle bir yoğun eril duyguyla ego ve hırs yaparsa işte o zaman bu süreçte bir e, geriye ket vurma yaşanır. Diyor ki itiraf edecek miymiş? Edecekmiş. Bakın. Hem de ısrarla hem de inançla bir sıçrama yapacakmış. Hayallerini takip edecekmiş. Beklenmedik fırsatları değerlendiriyor. Ya da kendisi fırsat yaratıyor. Diyor ki aşık olma ya da evlenme teklifi. Bir teklifle ya da bir duyguyu belli ederek, duygularını dengeleyerek e, tekrar bir davet edebilir bir yerlere sizi. Ya da sizin davetinize karşılık verebilir. Zamanında yaptığınız. Bugün çabalar ödüllendirilecek gibi görünüyor arkadaşlar. Bu çabalar sizin çabalarınızdı zamanında. Ödülünüzü de alacaksınız gibi görünüyor.
Bu neymiş? Tabii ki daha önce akıllıca olmayan kararlar vermiş karşı taraf. O akıllıca olmayan kararlardan artık dönüyorlar ki çaba harcıyorlar. Yanınıza gelmek, ikili olmak, sizinle yeniden bir ortaklık ya da sevgili aşk birlikteliği kurmak. Ben de dedim ya, bunu somut bir şekilde yapmak, kemerleri bağlayarak hızlıca size doğru adım atmak. Siz sessizliğinizi korusanız dahi onlar artık o sessizliğe gelecekler gibi görünüyor. Evet, bunun için bir tane işaret alıyorum. Aşkını itiraf edecek mi? Hilebaz bazen işte çekiciliğini kullanacaktır. Belki kendi e, dedim ya, kıskançlık enerjileri yaratabilir sizde. Böyle bir süreçten geçiliyor ama bunların hepsi artık dönüşüyor. Bunları kullanamayacak. Belki bunları kullandı, yapmaya çalıştı ama artık kullanamayacak. Dönüşme var. Büyük bir dönüşüm. Çünkü güven sarsılıyor arkadaşlar. Bu güveni hissettirecek size mecburen. Hissettirmezse sizi tamamen kaybedecektir. Öyle görünüyor. O zaman sürece bakalım şöyle. Bize aşkını itiraf edecek mi sisteme soralım. Yakın zaman içerisinde. İmparatoriçe olarak sizler güçlü, kuvvetli, kudretli, ışığınız bol, bereketiniz bol. Evet arkadaşlar, burada bir itiraftan bahsediyor gördüğünüz gibi. Eril enerji hızlı bir şekilde Koç aslan yay olabilir. Size doğru koşturup geldiğinde sizin de ona bolluk içerisinde davranacağınızı görüyoruz. İkili bir görüşme ve kutlamanız var burada. Bu üç gün içerisinde yaşanabilecek belki de bir kutlama. Ama görüşmeniz baki, samimileşen bir ilişki, tekrardan bir itiraf görünüyor ama güzel bir görüşmeden bahsediyor burası. Erillerimiz bu süreci başlangıç için yapacaklar ve o başlangıç tamamlanmayı getirecek mi? Kesinlikle tamamlanmayı getirecek görünüyor. Arkadaşlar çok güzel bir açılımdı. Beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.